23 Kasım Salı tahminlerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün itibariyle 7. gün oldu bu sisteme sizlere verdiğim. Her gün anlattım, anlattım, anlattım. Açıklama kısmına dediniz ki kombinasyon nasıl yapacağız? İşte kafamız karışıyor. Şöyle böyle dediniz. Açıklama kısmına da tek tek bütün kombinasyonları yazdım. Elimden gelen her şeyi yaptım. Bu arada dünden kazanan 8 kupon, birinci kupon bu, ikinci kupon bu, üçüncü kupon bu, dördüncü kupon bu, beşinci kupon, altıncı kupon, yedinci kupon, sekizinci kupon. Bir tane maç ertelendi. Ertelendiği için kombinasyonda o eksik olarak kazanç veriyor. Şimdi şöyle, bugün itibariyle 7 gün oldu. 7 günde toplamda 48 kupon ediyor. 48 kuponda ortalamasında 7 günde 7 kupon yapıyor. 7 günde toplam 9300 lira kazanç sağlanmış. Bunu da şeyden 7 güne hesap yapıp bakabilirsiniz. Bu 100 TL'den kazanç sağlanmış. Bilginiz olsun. Bunlar 200 TL'lik, 300 TL'lik, 250 TL'lik kuponlar. Şimdi şöyle, ben her zaman açıkladım bu sistemi size. Herkes farklı farklı şey yorumluyor. İşte ben bilmiyorum, işte kombinasyon nasıl yapacağım. Şöyle dediniz, böyle dediniz. Açıklama kısmında detaylandırdım. Bütün hepsini yazdım. Ama yine aynı şekilde şeyler aldım. Okumuyorsunuz, istiyorsunuz, okumuyorsunuz. Yani çok değişik şeyler. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yüzün üstünde beğeni gelirse bu sistemi devam ettireceğim. Onun dışında kombine tahmini, normal günlük kupon tahminine geçtim. Bu şekilde yapacağım. Sistemi anlayanlar anladı, anlamayanlar anlamadı. Bu nedenle bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yüzün üstünde beğeni gelirse devam edeceğiz. Onun dışında da etmeyeceğiz. Yani 48 kupon tutmuş. Allah aşkına 7 günde 48 kupon kim tutturabilir? Soruyorum size. Bırakın onu, 10 tane 12 tane tahminde her gün 7 maç 8 maç kim tutturabilir?
Her gün hiç fix, hiç sıfır çektik mi? Şimdi doğruya doğru. Şimdi size bahsettiğim minimum 7 maç kazanacak dedim. Arkadaşlar minimum 7 maç kazanıyor. Bu sistemi ben çok anlattım. Yüzün üstünde beğeni gelirse söylediğim gibi tahminlere devam edeceğiz. Onun dışında günlük kupon vereceğim. Bugün de bildiğiniz gibi kodlu olarak söylüyorum tahminleri. Hemen tahminleri de söyleyeyim size. Bugün için 23 Kasım Salı için tahmin 347.95 kodu 2.5 üst 348.55 karşılıklı gol var. 359.78 2.5 üst 4 küsur oran veriyor. Bugünkü kombinasyon arkadaşlar. Yüzün üstünde beğeni gelirse bunu devam ettireceğiz. Gelmezse de kombinasyona devam edeceğim. Yani bir de bakın arkadaşlar, kimse karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok tahmini veremiyor. 2.5 alt tahmini veremiyor. Biz 2.5 alt tahmini de veriyoruz. Karşılıklı gol yok tahmini de veriyoruz ve yüksek oranlar denk geliyor. Yani 2.5 üst de aynı şekilde yüksek oranlı maçları buluyoruz. Çok nadir 2.5 üst alt 1.30 1.40 gibi oranlar denk geliyor. Yani her zaman söyledim, bu çalışma yani 10 yılı aşmış bir çalışma. Bu 19 sistemle aynı yürütüldü ve denenmeler 4 yıl boyunca denendi. Yani o size bahsettiğim açıklamada kombinasyon sistemi nedir? Bu şekilde denenmiş maçlardır. Yani bunlar denenmiş, denenmiş, denenmiş ve bu denemeler sonucunda o kombinasyona uygun seçimler şeklinde gelmiş. O yüzden yani bu kombinasyon daha çok kazanıyor, şu kombinasyon daha çok kazanıyor. Bakın arkadaşlar, size ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Boğaziçi Üniversitesi'nden bir tane bayan yazmış. Demiş ki ben orada matematik öğretmeniyim. Ben bu şekilde hocayım. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Aslında anlatayım da size ne yaptığını. Bana mantıklı gelin yani, anladınız mı? Bu kadın gibi bana mantıklı gelin. Ben de matematikte çok büyük şeyler yaptım. Şimdi kadın demiş ki hoca, ben de matematik hocasıyım demiş. Demiş ki siz sisteme başladığınızda ben sistemi sıraya koydum dedi. Sıraya koymuş bütün maçları. Nasıl sıraya koymuş? Kombinasyonu sıraya koymuş. Diyor ki atıyorum 12. kombinasyon 8 kere gelmiş. 20. kombinasyon şu kadar gelmiş. 8. kombinasyon bu kadar gelmiş. Kombinasyonları sıraya sıraya koyarak evet arkadaşlar 7 kupon yapıyor. 8 kupon yapıyor. Ondan sonra lanet olası bu uygulamadan da reklam geliyor devamlı.
Kombinasyonları yapmış bu kadın ve sıraya koymuş. En fazla sırada gelen kombinasyonları oynamış. Şimdiye kadar, evet arkadaşlar, şimdiye kadar her gün 6 tane 7 tane kombinasyon yapmış. Bir haftada 30 tane kupon tutturmuş. Evet. Böyle söylemiş. Mesajını şey yapmadım, onaylamadım. Okudum. Diğer abimizin yorumunu da okudum. Gürsoy Bey'in kendisi bir şeyler yazmış kombinasyonla alakalı. Çok uzun süre bu denendiği için yani her zaman söylüyorum uygun olan kombinasyon sistemi o diye. Yani bu şekilde arkadaşlar. Yani söylemek istediğim hoca ne yapmış? Sisteme koymuş. Hatta bu size sıralama şeklini ben size ilk videolarda bahsediyordum zaten. Biliyorsunuz. İşte bak, matematik işi çok farklı bir iş. Yani kendi sisteminizi oluşturabilirsiniz dedim size. Kendiniz ona göre ayarlarınız. Yani bu kanalın kıymetini bilin. Her zaman söylüyorum. Böyle bir sistem ya bana birisi desin ki mesela bir tanesi yazmış, ben diyor 15 senedir bu şeyin içindeyim diyor. İşte neydi işte normal bu nasıl oluyor, şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor. Hala soru soruyor. 15 yıldır bu işindeyim diyor. Bu soru soruyor. Yani bu böyle, bu şöyle. Açıklamada her şeyi bir bir anlatmışım. Demişim ki bu böyle olacak, böyle olacak, şöyle olacak. Bir bir anlatmışım. Ama aynı şekilde geri dönüyor. Ya arkadaşlar günlük kim kime 500 lira 1000 lira veriyor? Bakın 1000'in üzerinde 1200, 1247 üye var. Ve her gün aynı şekilde kazanç sağlıyorlar. Ha, size bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu 2,5 alt karşılık gol var. İşte 2,5 üst gibi size verdiğim kombinasyon sistemini ben üyelik sisteminde ilk yarı da veriyorum. Yani 10 tane maç veriyorum. 10 tane maçın ilk yarısı hepsi ilk yarı 1 veya 2 tahminleri. Ve bir kupon geliyor 20 oran. Bir kupon geliyor 40 oran. Bu şekilde. Ama sizler bu şekilde size diyorum ki yani izlenme olsun. Bakın daha kanal yeni. Abonelik lazım. İşte abone olmuyorsunuz. Diyorum ki beğenin, beğenmiyorsunuz. Yani alışmışsınız tek kupona basmaya. Bu böyle olmaz. Bakın size sistem günlük kazanç her gün kupon tutuyor. Yani şöyle düşünün. Tek kupona basıp kaybetmek yerine her gün 10 kupon yapın, 20 kupon yapın. Size 500 lira 1000 lira getir yani yapsın yani. Bu yani mantıklı bir şey. Bunu ben her defasında anlatıyorum. O arkadaş da aynı 15 sene bu işin içindeyim diyor. Bana bir taneniz diyebilir mi bu sistemi ben bilmem nerede gördüm? Diyemez arkadaşlar. Benim sistemim bu.
Hiçbir şekilde diyemez. Yani bu sistemi anlamayanlar için yani üstüne basa basa söyledim. Açıklamaya da yazdım. Her şekilde yani bu şekilde ilerlememesi lazım. Yani bu her zaman söylüyorum size. Yani kombinasyon her gün normal kupon bundan sonra vereceğim. Yüzün üstünde beğeni gelirse aynı şekilde devam ederiz. Beğeni gelmezse günlük bir kupon olarak devam edeceğim. Maçları da söyledim zaten sizlere. Şimdi arkadaşlar bu sistemi gerçekten kıymetini bilmeniz için her zaman söylüyorum. Beğeni atın, destek olun. Bakın 1000 abone 4000 saat izlenme olması lazım. Şimdi 1,5 aya 2 aya gireceğiz. Yani bu sürede bir şey söyleyeyim mi size? Yani gerçek gülersiniz. Yani ben tabii her zaman herkes bana söylüyor. İşte hocam siz iyi niyetten devamlı kaybediyorsunuz diye. Ben kaybetmem iyi niyetten. Karşı taraf kaybeder. İzlenme yok arkadaşlar. Yani daha 100 saat bir şey izlenme olmuş. 100 saat izlenme olsa ne olur, olmasa ne olur. Yani bu kadar süre boyunca. 12 ay YouTube süre veriyor. 2 ayda 100 saat izlense ne olur, izlenmese ne olur. 4000 saat 10 ay için istiyor. Yani böyle de bir şey var. Yani insanlar ne yapıyor? Giriyor, dinlemiyor, etmiyor. Ondan sonra yorum atıyor. Bu böyle, bu şöyle, bu böyle. Sadece maçları, yani maçları görüyor ekranda. Diyor nasıl olsa ekranda vermiş. Bir tane çok affedersiniz aptal birisi de yazmış. Yazdım abonelikten çık bir daha da gelme diye. Demiş ki sen kendini o kadar akıllı mı zannediyorsun demiş. Fotoğrafı koyuyorsun zaten maçlar belli. Ben oranlardan maçlara bakıyorum demiş. Maçları niye tekrar okuyorsun demiş. Yani ben bu işi her zaman söyledim. Bu arkadaşlar görme engelli arkadaşlar için bunu bu şekilde yaptığımı söyledim. Ama bu aptal olan arkadaş, yani gerçekten aptal, öyle yazmış. Kendini akıllı zannediyor. Ben sanki bilmiyorum bunun nasıl olduğunu, nasıl bittiğini. Ben yine herkes görsün diye koyuyorum ekrana. Kodlarını okuyorum. <laughs> Bitiyor. Yani böyle insanlar da var arkadaşlar. Çıktı zaten. Üyeliğini de şeyden çıkardım. Engelledim o arkadaşı. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani herkesin herkese saygısı olmak zorunda. Saygı duymak zorunda.
Yani ben çok basit arkadaşlar, bakın çok basit. Her gün diğer kanallar gibi veririm 7 maç, 10 maç söylerim. Tahminler bu şekilde derim. Maçları koyarım ekrana. Bu tahmin böyle derim. Yorumlarım 15-20 dakika video çekerim. Şimdi olay video çekmek, kayıt almak, burada izletmek değil. Olayı yani ya burada izlenmeden ne kadar kazanacaksınız arkadaşlar? Emin olun hiçbir şey kazanamazsınız. Yani o izlenmeler de şöyle söyleyeyim size. Büyük kazançlar sağlayanlar, yani 1 milyon üzerinde beğeni, bir işte izlenme olanlar para kazanıyor bu işte. 500 bin bile olsa yani en fazla alacağı size söyleyeyim 2000 lira 3000 lira bu izlenmeden. Öyle bildiğiniz gibi değil. Sponsorluktan, reklamdan geliyor YouTube kanalında. Bunun dışında izlenmeden hiç para kimse kazanamıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Kazanan çok az kazanıyor. Yani diyor ki atıyorum 500 lira kazanıyor. Adam yine çekiyor videosunu. 1000 lira kazanıyor, çekiyor. Yani kusura bakmayın, bu 1000 lira, 3000 lira, 5000 lira da olsa YouTube'da bu şekilde yani uğraşmama gerek yok benim. Yani benim burada amacımı size bahsettim en başta. Çok yüksek kişiye ulaştığımızda bir sistem açıklayacağım ve bu sistemle herkes yüksek oranla kazanacak dedim. Yani ilk yarı MS maçlarından birden bir, birden bir diyorum, birden 2, 2'den 1 gibi, birden 0, 2'den 0 bu şekilde. Bunlardan size dedim vereceğim. Toplamını çok kişiye kazandırmak istediğimi söyledim. Yani benim başka herhangi bir burada amacım yok. Benim zaten yani 10 yılı aşkın üyelerim var arkadaşlar. Bir de benim 1,5 milyon takipçim olan Facebook hesabım vardı arkadaşlar. Efsane Bey diye bir Facebook hesabım vardı. Sonra işte o hesaptan bir sürü işte çakallar falan hesap açtı. Ahmet Bey, Mehmet Bey, bilmem ne Bey. Oradan türedi. Bu sayfayı çok kişi vardı orada. Orada çok güzel tahminler veriyorduk. Ne oldu? YouTube diyorum, Facebook ilkeleri değiştirdi. İlkeleri değiştiğinde de bir süre verdi, 15 gün. İşte kendi isminizi kullanmanız gerektiğini söyledi. Ben de kendi ismimi kullandım. Kapanmasın diye hesap.
Bütün her şeyi değiştirdim. Daha sonra 15 güne geçti. İlkeleri devreye girdi. Sonra dedi ki siz bu şekilde paylaşım yapamazsınız. İlkelere aykırı. Yani maç tahmini veremezsiniz dedi. Kendi profilinizde. İyi, ben de tamam dedim. Baktım 10 gün sonra hesabı kapatmışlar. Neden? İlkelere bilmem ne yaptınız, şöyle yaptınız diye Facebook hesabını yediler bu şekilde. Yani bu işin arkasında yasal prosedür var arkadaşlar. Yani bütün devletler bu işten para kazanıyor. Yani bildiğiniz gibi değil bu işler. Her maç, bakın şundan emin olun, her ligde her saat başı, bakın her ligde diyorum, her saat başı başlayan bir tane maç şikeli. Nasıl yapıyorlar bu işi? Arkadaşlar, bütün kulüpler, bütün futbolcular bunlardan para alıyor. Örneğin maç başlamadan en fazla oynanan kişi belli, sayı belli, bahis belli. Arkadaşlar hemen arıyorlar. Diyorlar ki bu maç böyle bitecek, bu maç böyle bitecek. Alt olacak, üst olacak gibi. Veya birden bir olacak, ikiden bir olacak, neyse. Yani şöyle söyleyeyim size, %80'i bu şekilde dönüyor. Çünkü çok açık belli bu. Yani bu şekilde yürütüyorlar. Hani birkaç tane video vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Adam kaleye gidiyor. Tam gol olacak. Başkası alıyor topu. Başkasına veriyor, dışarı atıyor. Yani adam kalenin karşısında dışarı atıyor. Yani bunlar çok oluyor biliyorsunuz. Yani bahis dünyaya geldiğinden beri bu şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi maçları zaten verdim. Videoyu da daha uzatmayayım. Söylediğim gibi arkadaşlar, yani kazanç sağlamak istiyorsanız her zaman söylediğim gibi, yani yüzün üstünde beğeni gelirse bu sisteme devam edeceğim. Eğer gelmezse günlük kombin olarak bu şekilde 3 maç 4 maç devam ettireceğiz. Şöyle üyeliği soran arkadaşlar var. Üyeliği büyük ihtimalle Instagram sayfası var. Onun linkini paylaşacağım. Üye olmak isteyenler oradan yazabilir. Oradan konuşup üyelik alırız. Zaten şöyle söyleyeyim. Eğer üyeliğe gelen olursa da şöyle bu sistemi bir bayan dün söylemiştim. Ben kendi hesabımı vereyim demiş. İşte siz oynayın kombinasyonunu ben öğrenene kadar. Hesap şifresi vermesine kimsenin gerek yok. Çok basit arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Açıklama kısmında bu sistemi yazdım.
Sadece yukarıdan aşağıya birinci, ikinci, üçüncü gibi 12'ye kadar sıralıyorsunuz maçları. Yani aklınıza birden 12'ye kadar maç getirin. Yani sırayla oynayacaksınız bunları. Yani devamlı aynı şekilde kaybetmek yerine bas kaybet, bas kaybet. Kimin ay başında yani bir hafta sonra 15 gün sonra para kalıyor iddiadan? Kimse bunu söyleyebilir mi? Söyleyemez. Yani dediğim gibi sizlere diğer kanallar gibi ben de veririm 5-10 maç. Derim ki arkadaşlar tahminler bu şekilde, otururum, yorumlarım maçları bu şekilde derim. İster gelin ister gelmeyin, üye olun derim, bilmem ne derim. Ben burada farklı bir şey anlatıyorum. Çok farklı. Tamamen kazança yönelik arkadaşlar. Kaybetme şansınız yok bu sistemde. Son 7 güne bakın. 48 kupon tutmuş. Daha bir tane kuponu tuttu. Bir araya getiremiyorlar. Yani bizim mesela çok yüksek bizim bir sistem var. Orada yaklaşık 50'ye yakın üye var. Çok fazla yok. O üyelik sisteminde de ben orada bu %97 dediğim tahminlerin kombinasyonunun, örneğin 5 kombinasyon veriyorum. 10 kombinasyon veriyorum. Bazen 5 geliyor, bazen 4 geliyor. Ama hiçbir şekilde bir gün olsun sıfır çekmedi. Bu zamana kadar arkadaşlar. 10 yılı geçtik. Böyle sistemler var arkadaşlar. Tabi maddiyata bağlı. Ben büyük emek harcıyorum. Öyle küçük paralarla benim zaten hiçbir şekilde işim olmaz. Kalkıp diğer şeyler gibi uygulamalar gibi işte 50 lira 100 liralık üyeliklerle ben uğraşmam. Gerek yok zaten. Zaten basıyorum, ben alıyorum. Onun dışında da ama gelmek isteyen, devamlı kazanmak isteyen varsa, bizimle olmak isteyen varsa üyelik yapıyoruz. Zaten kimse de demiyor işte bana güven kuponu ver. Böyle saçmalık da var. Güven kuponu ver. İşte bana bir tane kupon ver. Yani böyle bir saçmalık yok zaten. Her gün kupon veriyoruz. Yani her gün boyunca gördüğünüz gibi 48 tane kupon kazanmış. Yani daha ne olacak? Yani bunu herkes günlük olarak düşünüyor. İşte ben bu kadar kazanacağım. Şöyle olacak, böyle olacak. Bunu her zaman söyledim. Bir günde başladığınızda bir gün 30 gün arası birbirini tamamlıyor. Bakın mesela 48 kupon tutmuş. Şimdi ortalamaya vurduğunuzda ne yapıyor arkadaşlar? 9, 9, 18, yani 18, 18, 36. Yani öyle düşünün. Ayda kim kime veriyor o kadar parayı?
Yani öyle düşünün. Daha da yüksek arkadaşlar. Yani 36 değil. Ben size söyledim yani en az 50-60 bine kadar çıkıyor. Bazen ama söylediğim gibi sizlere minimum 20 bin lira kazanç. Yani ben bazen zaten bazı yorumları da anlamıyorum. Adamlar kopuyor geliyor. Sistemi anlamamış. Kombinasyonu anlamamış. Ne yapacağını anlamamış. Ya arkadaşlar neyini anlamıyorsunuz? Ekranda kazanan kuponları görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Bir önceki videoya bakın. Sıralayın aynı şekilde. Bakın aynısı mı değil mi? Yani adam diyor işte böyle böyle sıralamaya bak dedim. Ondan sonra kayboldu. Sıralamaya bakınca da. İşte anlamıyor. Ben diyor işte 20 kupon 30 kupon oyun nasıl oynayacağım? İşte bir tanesi yazmış 20-30 kuponda işte ben de bu kadar kupon tuttururum diyor. Ya 20-30 tane kuponda şöyle söyleyeyim. 20-30 tane, tamam 20 de değil, 34 kupon kombinasyon koymuşuz oraya. Her gün birisi 34 kombinasyon oynasın. Bakın 34 kombinasyon diyorum. Bir hafta boyunca oynasın. Kazançlarını toplam kaç tane kupon tutturmuş kendisi baksın. Arkadaşlar tutturamazlar. İmkansız. Yani 34 tane kupon yapsa, 100 tane de kombinasyon yapsa yani aynı şeyi yakalama ihtimali yok. Yani şimdi size bu bahsettiğim olay 19 kombinasyonda 8 gelmiş. Ben 34 kombinasyonla her gün yapmıyorum ki. 19 kombinasyonla yapıyorum. 34 kombinasyon size bahsettiğim gibi ikili tercihler. Yani dörtlü kombinasyon da ekledim oraya. Onu da söyledim. Toplamı 34 değil 19. Yani toplamda 19 her gün kupondan 8 tane kupon gelmiş, 7 tane kupon gelmiş. Yani daha ne? 34 kupon kombinasyonu çıksa şu anda 16 kupon falan gelmiş oluyor. 34 kombinasyon değil yani. Sıralamaya bakın. Dediğim gibi arkadaşlar videoda çok uzun oluyor. Tahminleri de verdim sizlere. 3 tane tahmin verdim. 4 üstü oranı var arkadaşlar.
100'ün üstünde beğeni gelirse sisteme devam edeceğiz. Farklı sistemler de var. Daha canlı bahisi bile görmediniz. Neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Ben burada izleyenlere hiçbir şey söylemiyorum. Diğer kanallardan gelip izleyip maçlar alıp gidenler var. Beğeni bile atmıyor. Çakal ters beğeni atıyor. Görüyorum ben onu. Yani böyle çakallar da var diğer kanallarda. Benim kimseyle herhangi bir kinim, bir şeyim olmaz. Ayıp böyle şeyler. Ben 500'ün üzerinde kanal abone olmuşum. Bu kanaldan, bu kanalın sayesinde beğeni de atıyorum diğer arkadaşlara ama bazı yeni açmışlar var. İşte ne bileyim değişik insanlar var. Onlar geliyor, izliyor, ters beğeni atıyor bir de utanmadan. Yani böyle de insanlar da var yani. Çok değişik şeyler var. İzleyenler zaten arkadaşlar biliyorsunuz sistemi. Sistem çok basit. Olasılık kombinasyon sistemi açıklamada da var. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yüzün üstünde beğeni gelirse söylediğim gibi sisteme devam edeceğiz. Onun dışında kombinasyonu vereceğim. Ekrana fotoğraf koymadım yine. Onunla alakalı da yazan olmuş çünkü şöyle böyle diye bildiğiniz gibi. Tahminleri sesli olarak verdim biraz evvel. Şöyle izleyeceksiniz arkadaşlar. İzleyeceksiniz. İzlediğinizin içinde kombinasyon olacak. Kombinasyonda sağlam kombinasyonlara bakıyorum. Yani daha yüksek başarılı kombinasyonlara. Bu şekilde kombinasyon şeklinde de devam edeceğiz. Banko biliyorsunuz ki banko başladık. Orada da yani sinir ettiler resmen. Ben de paylaşmadım bir daha. Yani arkadaşlar her şeyi 2 defa, 3 defa, 5 defa söylüyorum. Açıklamaya yazıyorum. Devamlı aynı şeyler oluyor. Devamlı aynı şekilde ilerliyor. Yani neyse, çok video uzun oldu arkadaşlar. Tahminleri verdim. Yüzün üstünde beğeni olursa dediğim gibi aynı sisteme devam edeceğiz. İzleyenler biliyorum, görüyorum. Onlara zaten saygım sonsuz. Onlar saygılı insanlar izleyenler. Çünkü emeğe saygısı olan, beğeni atanlar da emeğe saygısı olan insanlar bana göre. Diğerleri değil. Hiç kusura bakmasın. Çünkü öyle bir şey yok. Burada 8 saat emek veriyorum. Video ile beraber 9 saati buluyor. Ve kazanç sistemi paylaşıyorum. Dünyada olmayan bir kazanç sistemi. Ama beğeni atılmıyor. Bir bol şanslar deyip teşekkürler yazan kimse yok. Yani kusura bakmasın o yüzden diğer arkadaşlar da. Herkese arkadaşlar bol şanslar, bol kazançlar diyorum. Sağlıcakla kalın.